İşte seninki geliyor.
Kim benimki?
Seninki işte kızım. Selvi boylum, al yanaklım.
Yani beni yakıştıra yakıştıra şu elin fasulye sırığına yakıştırdın ya, tebrik ediyorum.
Benim yakıştırmam önemli değil kızım. O seni kendine yakıştırmış besbelli. Yani ders boyu çocuğun gözü sendeydi.
Aa, bunu fark ettiğine göre senin gözün de ondaydı.
Benim gözüm her yerde. Bak ne diyeceğim sana. Bizim eski eniştemiz var ya, Elçin'le muhabbeti bayağı bir ilerletiyor yani. Benden söylemesi.
Bayrampaşalı mı?
Hı hı.
Yok ya. Ne iş olur onunla züppe kızla? Olmaz o iş.
Neyse belki de bana öyle gelmiştir. Ay ben kaçayım da çocuk yanına rahat rahat gelebilsin değil mi? Zaten kesip kesip duruyor.
Salça. Saçmalama salça.
Selam.
Ne var?
Ee, şey tek tek tanışma fırsatı bulamadık. Ben Ferit, arkadaşlar Küçük Beyler.
Arkadaşların kör herhalde.
Hem güzellik hem zeka ikisi bir arada zor bulunur.
Aptallık ve uzun boy da bir arada bulunmaz derler ama bak sen bulmuşsun. Ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum küçük bey.
Nietzsche okuyorsun demek.
Sadece Nietzsche okumuyorum. Ama evet Nietzsche de okuyorum. Neden? Şaşırdın mı?
Yo, yani.
Yani bizim gibilerin kitap okuması sana biraz garip mi geldi?
Öyle bir şey mi dedim ben şimdi?
E neden şaşırdın o zaman?
Şaşırdım çünkü okumaya, ya hele de felsefe okumaya meraklı insanlarla çok rastlaşılmıyor. Başka bir kastım yoktu yani.
Anladım. Affedersin.
Sen bana ön yargılısın diyorsun ama sen de en az benim kadar ön yargılısın biliyorsun değil mi?
İyi misin?
İyiyim.
Sen onun kusuruna bakma olur mu?
Ha, dert değil.
Selam.
Ne oldu? Atacak yeni taşlar mı topladın?
Ya ben daha önce biraz gergindim. Şu tanışma faslını baştan alsak.
Pekala. Ben Ferit. Ama arkadaşlarım Küçük Beyler.
Ben de Cimbom. Ama o konudaki fikrim değişmedi. Yani arkadaşların hakikaten <laughs> görmüş.
Bir saniye. Yemeğe gelecek misin?
Yok, ben sizi rahatsız etmeyeyim. Hem küçük beyle laflıyoruz. Ben sonra gelirim.
Sen bilirsin.